Evet. Ben ne yaptım? Aldım. Ama onun gücünü. Ben ilk önce bunu açmak istiyorum. Ama bunu farklı bir videoda. Ya da bunu bu videoda açayım. Bu özel. Çünkü onu yarın açalım. Açılacak sonra. Açıldı bile. Çikolata sevmem. Evet. Çikolatası. Evet. Tekrar. Oyuncağına bakıyoruz. Açıl. Yapacaksın ama. Makas yok. Ben açmak istiyorum. Bu ne? Galiba bir şey çıktı ki. Aa, güzel tepsiye benziyor ama. Açayım. Güzel tepsiye bu. Açma yeri yapmamışlar. Gittim. Evet. Ne? Çıkan şey. Abi ben buna para ver. Ne diyor? Heh, anahtarlık. Bravo. Ben bunu mu aldım yani? <laughs> Bunu ASMR'ye geçelim. Ben bunu almışım. Bakın. Anahtarlık. Ama buraya tıkıyoruz. Berbat. Buna geçelim. Ben diğer ne yapalım?
Makas. Aha. Makas yok. Ama Tarçın'ın tırnak makası var. Abi açılacaksınız. Mecbursun. Tırnağım sen niye açıyorsun tarçının makası? Çık. Kim tutarım seni? Hadi. Hadi koçum. Hadi ama. Bunlar ne açılıyor şöyle. Bu kadar mı? Barbie cetveli. Barbie'ye ulaştır. Bakın. Çok tatlılar. Barbie yapbozu. Barbie'li şöyle. Mickey Mouse'lu. Görüyor musunuz? Mickey Mouse. Kızımız da Barbie'li. Yazılı gibi. Sticker. Oyun hamurları. Barbie tırı. Ya bu ne? Bu da böyle bir oyuncak. Herhalde bak. Aa, bu ne güzel. Bakın. Ben bunu almadım. Almış. Bakalım elimde olacak mı? Olmuyor. Bir tane yüzük. Bunu göstereyim. Legolar. İki tane çıktı ama. Böyle parmak. Aa, hep de reklamlar çıkar parmak şeyi. Ben bunlardan almak istiyordum. Aldım.
Çok güzeller. Ben özellikle stickerlara bayıldım. Yapboz hemen yapalım mı? Ama açılması <laughs> lazım. Yapboz nasıl açılıyor? Ama açılmıyor. Abi yapıştırmışlar. Ha tamam açılıyormuş. Ben açamamış. Allah sen daha. Evet. Çıktım. İlk önce bu nerenin? Böyle en altı, en üst, hayır. Ay, bu yanın, hayır. Bu böyleymiş, bu böyle diyor. Ay. Bu böyle. Ağzı, saçı. Bu mu saçı? Ha bu. Bu yanın. Bu buranın. Bu nerenin öyle? Ha bu gözünün. Ya. Bu saçı, başı, gözü. Hemen yapbozu kaybeden ben. Abi yapbozun parçası yok. Ha buradan. Bu şu en üstü. En alt işte. Yapbozumuzu yaptık. Tekrar bozalım. O da çok tatlı. Ben ne olduğunu anlayamadım. Anlayamadım. Aa, dövme, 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 dövme. Benim patlattım desem ne derdiniz? Bunu oynayalım şöyle şöyle. Tasımızı tarayalım. Kaç metre ulan bu? 10 metre. Sen kaç metresin? Dursun ölçtü. Puf, 6,5 metre. Çıkanlar böyleydi. En azından bir kumbaramız oldu. Ya dur. Ben de şöyle bir Barbie etiketi yapıştırmak istiyorum. Şunu yapıştıracağım ben. Ben çok tatlı oldu.
Evet. Böyleydi. Bence çok güzeldi. Ben bunu çok sevdim. Cetveli de çok sevdim. Bunun bir tek şöyle bir sorunu var ki yemesi yok. Ve siz de biliyorsun yemesi olmayan bir şey beni ilgilendirmiyor. Ama içindeki oyuncaklar mük. Tamam. Ben bunu da çok sevdim. Ve ben şu dövmelerden birini de mi buna yapıştırayım? Evet. Bu dövmelerden birini de bunun şurasına yapıştıracağım. Tatam, kumbaramız oldu. Ama dur. Şansıma tüküreyim. Para lazım olmayınca buluyorum. Lazım olunca bulamıyorum. Böyle bir şans yok. Ne yapayım? Evet, böyleydi arkadaşlar. Tekrar şöyle göstereyim. Bunun içinden bu çıktı. Çekil lan. Bu güzel yumurtanın içinden iki tane oyun hamuru. Bu ne? Bu da şey. Bunun. Sonra bir tane böyle Barbie'yi nereye götüreceğim? Labirentmiş. Labirent oyunu. Herhalde şuradan başlıyorum. Buraya gelmeye çalışacağım herhalde. Çıkacağım yani. İlla buradan çıkıyorum. Sonra böyle bir cetvel çıktı. Ha, bir dakika. Buldum arkadaşlar. Bunlardan 3 tane vardı. Ben bütün. Evet arkadaşlar. Falan filan var. Barbie'li var. Barbie'li böyle bir yapbozumuz çıktı. Nerede? Öbür parçası yok. Öbür parçası. Bakın. <laughs> Hemen kaybediyorum ya. İşte böyle. Merdiven. Dur, iki tane olsun bari. Az. Az ya. Küfür ettirdiler yani bana. İşte bunlar çıktı. Ha, tamam, sticker. Oy, sticker. Sticker. Ay, sticker diyorum abi. Nerede dövme? Sticker'ım nerede hakikaten? Ha, buradaymış. Nerede sticker'ım? Ay ay, yok ya, ben bunu şey yapıştırayım.
<laughs> Aa. Neyse. Bunu şunun en altındaki yere yapıştırayım. Bir dakika ya. Ben vazgeçtim. Mahvetmek istemiyorum. Mahvederim çünkü ben. <laughs> Sonra böyle bir tane tarağımız çıktı. Barbie tarağı. Böyle bir tane de kaykay çıktı. Aha, şimdi çıktı. Bu kadardı arkadaşlar ve bize bir kumbaramız oldu. Ben neden uzak tutuyorum bir dakika ya. Evet arkadaşlar. Dur arkası. Yine çikolata. Bu iki yumurta. Bu güzel şeyler çıkardı. Bu da yani ben şey çıkar popit diye düşünmüş. Aynen. Aa! Burada. Ama bu çıktı. Bir öncekinde çünkü bundan almıştım aynısı. Popit çıkmıştı. Size dediğim toy box var ya, o toy box değil. İşte o değil, bundandı. O ondan değil. Ama bu da güzel mi ya? Güzelimsi bir şey. Abone olup like atıp abone <laughs> olup like atmayı unutmayın. 50 abone olduğumuzda ne yapacağımızı biliyoruz. Görüşürüz.